Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki tarifimiz paşa kek, Kayseri kek olarak da biliniyor, üzümlü kek olarak da biliniyor, portakallı kek olarak da biliniyor. Birçok ismi var. Şimdi tarifine başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir kabımıza bir bardak sıvı yağ döküyoruz. Tam dolu olmasına gerek yok su bardağının. Ayçiçek yağı döküyoruz. 2 tane yumurta katıyoruz kabımıza. Yine bir su bardağı kadar toz şeker katacağız arkadaşlar. Bir su bardağı kadar yine yoğurt katacağız. Öncelikle yoğurdumuzu katıyoruz. Yoğurt, ayçiçek yağı, toz şeker, bunların hepsinin ölçüsü eşit, bir su bardağı kadar. Kabımıza öncelikle hamurumuzu oluşturacak sıvı ürünleri katıyoruz. Bunları toz şekerle yedireceğiz. Kuru üzüm katıyoruz arkadaşlar, yarım su bardağı kadar. Şimdi biraz daha portakal özü katıyoruz. Göz kararı katıyorum ben de. Siz de keyfinize, lezzetinize göre katabilirsiniz portakal özünü. Şimdi sıvı ürünlerimizi şekeri içinde yedirelim, iyice karıştırmamız lazım. Güzel bir şekilde şekeri içinde eritiyoruz. Daha sonra un ve kabartma tozunu katacağız. Şimdi arkadaşlar 3 su bardağı pastalık böreklik un katıyoruz kabımıza. 2 paket de kabartma tozu katıyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğurabiliriz. Hafiften un sıçramayacak şekilde yavaş yavaş yoğuruyoruz. Daha sonra hızlanabiliriz. Güzelce hamurumuzu yoğuralım.
Kabımızda iyice yoğurduktan sonra tezgahın üzerine alacağız. Benim tezgahımda silpat var. Hamuru yapışmasın diye tezgaha. Sizin silpatınız yoksa hafiften yağ sürebilirsiniz tezgaha yapışmaması için. Biraz daha burada yoğurmam gerekiyor. Çok basit bir hamur, pratik bir hamur. Hemen yoğruluyor. Zor bir hamur değil. Sıvı ürünleri fazla olduğu için sizi yormayacak bir hamur. Lezzetli bir tarif bu. Umarım denersiniz. Fırın tepsimizi iyice yağladıktan sonra altını şimdi bezeler halinde hamurumuzu tavamıza dizeceğiz. Eşit parçalara bölebilirsiniz. Ortalama ben 100 gram şeklinde kestim. Göz kararı. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi aralıklı bir şekilde tepsiye dizelim.
Arkadaşlar iki tane yumurta sarısının içine biraz bekmez kattım ben. Daha sarı çıkması için piştikten sonra. Şimdi keklerimizi, paşa keklerimizi, portakallı keklerimizi hemen üzerine yumurtalıyoruz güzel bir şekilde. Pratik bir şekilde hemen oluştu gördüğünüz gibi. Fazla zamanımızı almadı. Misafirlerinize kolayca sunabileceğiniz bir lezzet. Umarım denersiniz ve kanala abone olursunuz. Şimdi üzerine ben pirinç fındık atıyorum. Siz tercihinize göre Hindistan cevizi de katabilirsiniz. Videoyu eğer beğenirseniz videoyu da beğenin mutlaka. Ve bizi önerin, yorumlara mutlaka yazın. Şimdi arkadaşlar 180 derecedeki fırınımıza atıyoruz 15 dakika boyunca. Sizin fırınınız değişebilir, dakikasına kontrol ederek atın. Mutlaka pişirin. Şimdi fırınımızın ısısı önceden ısıtılmış fırınımıza katıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz 15 dakika sonra pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Çatlaklığını görüyorsunuz. Çok güzel oldu. İçi biraz yumuşak kalıyor. Dışı sert. Güzel bir ürün. Mutlaka deneyin. Kuru üzümler içinde ayrı bir lezzet oluşturuyor. Bu hafta sizlerle portakallı kek, bir diğer adıyla paşa kek tarifini paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz videoyu da beğenin. Kanala abone olmayı mutlaka unutmayın. Eleştirileriniz varsa yorumlara mutlaka yazın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.